Değerli misafirlerimiz, sevgili öğrencilerimiz, değerli kütüphaneci arkadaşlarımız. Bu yıl 57.sini düzenlediğimiz, kutladığımız Kütüphane Haftası'nı pandemi sürecinde olduğumuz için çevrimiçi olarak gerçekleştireceğiz. Her yıl Mart ayının son pazartesi günüyle başlayan hafta Kütüphane Haftası olarak kutlanır. Hafta boyunca kütüphanenin öneminden bahsedilip, kütüphanelerin geliştirilmesi, sorunları ve çözüm yolları dile getirilerek kütüphane bilinci aşılanmaya çalışılır. Her kütüphane kendi programını düzenler ve etkinliklerini hafta boyunca sürdürür. Bizler de Pamukkale Üniversitesi Profesör Doktor Fuat Sezgin Kütüphanesi olarak bu yıl çevrim içi gerçekleştirdiğimiz programımızda etkin okuma konusuna değinmek istedik. Okuyorsunuz, okuyorsunuz, sayfayı çevirirken bir de fark ediyorsunuz ki bu sayfada ne yazıyordu. Bırakın anlamayı, hatırlamıyorsunuz bile. Neden okuduğunuz sayfayı anlamadınız? Bu süreçte, yani okuma sürecinde neler oluyor? İşte bu ve bunun gibi nasıl etkin okuruz? Aklımıza takılan bütün bu sorulara yanıt bulmaya çalışacağımız söyleşimize hoş geldiniz. Kütüphane Haftası'nda bizleri kırmayıp vaktini ayıran Rektör Yardımcımız Sayın Profesör Doktor İbrahim Kısaç'a sözü vermeden önce kendisinden kısaca bahsetmek isterim. 1965 yılında Denizli Buldan'da doğdu. Orta öğrenimini Isparta Gönen Öğretmen Lisesi'nde tamamladı. Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi Eğitimde Psikolojik Hizmetler Bölümünden 1986 yılında mezun oldu. 1991'de Amerika'da Pittsburgh Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde Kültürler Arası Psikolojik Danışma alanında yüksek lisansını, 1997'de Hacettepe Üniversitesi'nde Psikolojik Danışma ve Rehberlik alanında doktorasını tamamladı. 1987 yılında Gazi Üniversitesi Mesleki Eğitim Fakültesi Eğitim Bilimleri Bölümünde araştırma görevlisi olarak başladığı Gazi Üniversitesi'nde 2021 yılına kadar görev yaptı. Bu sürede Gazi Üniversitesi'nin çeşitli fakülte ve enstitülerinde alanıyla ilgili birçok ders verdi. Çeşitli projelerde görev aldı. Ayrıca Anabilim Dalı Başkanlığı, Bölüm Başkanlığı, Dekan Yardımcılığı gibi idari görevlerde bulundu. Halihazırda Üniversitemiz Fen Edebiyat Fakültesi Psikoloji Bölümünde öğretim üyesi olarak çalışmakta ve rektör yardımcısı olarak görev yapmaktadır. Değerli misafirlerimiz, sizleri daha fazla bekletmeden sözü hocamıza verip söyleşimize başlamak istiyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim. Yani öncelikle uzun yıllar Gazi Üniversitesi'nde çalıştıktan sonra Pamukkale Üniversitesi'nde olmaktan dolayı mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Memleketimiz burası. Dolayısıyla her zaman memleketimizde çalışmak, hizmet etmek bizim için büyük bir istekti. Yani yıllar sonra bu isteğimiz, dileğimiz gerçekleşti.
Ve Kütüphane Haftası dolayısıyla işte okuma, özellikle etkin okumayla ilgili işte bir konudan bahsetmek istiyorum bugün. Yani okuma, etkin okuma deyince aslında bizim üzerinde durduğumuz, yani bu hızlı okuma ve okuduğunu anlama ve yine okurken özellikle bazı noktalar bizim okumamızı hızlandırıyor. Konuyu daha iyi anlamamızı, hepsinden önemlisi daha kolay hatırlamamızı sağlıyor. Bugün ben biraz kısaca onlardan bahsedeceğim. Bu noktalar üzerinde zaman zaman aslında durduğumuz noktalar. Etkin okumayla ilgili aslında temel noktalardan birisi hızlı okuma. Niye hızlı okuma? Okuma hızı kişinin anlamasını ve daha sonra hatırlamasını da kolaylaştırıyor. Çünkü yavaş okurken dikkatimiz daha çok dağılır. Ama hızlı okurken biz daha fazla konu üzerinde odaklanırız. O yüzden hızlı okuma özellikle etkin okuma açısından önemli bir nokta. Tabii hep bütün bunların temelinde hızlı okumayı nasıl kazanabiliriz? Bununla ilgili elbette bir takım teknikler, kurslar var, birçok yayın var. Bunları biliyorsunuzdur, bilinen şeyler. Fakat bütün bunlarda yine ortak olan nokta şu: hızlı okumanın temeli bence çok okuma. Kişi ne kadar çok okursa o kadar hızlı okur. Çünkü okuma, yani kelimeler bir semboldür. Okurken okuma hızı sembolleri tanımayla bağlantılıdır. Kişi ne kadar çok kelime bilirse o kadar hızlı okur, o kadar sembolleri tanır, o kadar iyi anlar. O yüzden okuma hızı üzerine duruyoruz. Tabii bu ne kadardır? Kelime sayısı nedir? Birazdan yine onlardan bahsedeceğim. Ama yine hızlı okuma ve okuduğunu anlama derken bazı bizim etkin okumamıza destek olan ipuçları var. Aslında bunlar üzerinde durulması lazım. Genellikle okullarımızda bu konular üzerinde hızlı okuma ya da etkin okuma ile ilgili yani bazı yeterince program yok. Belki bazı okullarda duruluyor ama bunları ta ilkokuldan itibaren çocuklara kazandırmak lazım. Mesela bunlardan birisi işte her paragrafın ilk cümlesi o paragrafın ana fikridir. Maalesef yani bu zaman zaman lisansüstü düzeyde de gözlüyoruz. Pek bilinen bir nokta değil. Yani bir paragrafın ilk cümlesini okuduğunuzda o paragrafta neler olduğu verilir. Verilmesi lazım. Kural bu.
Eğer ben bir konu hakkında bilgi sahibi olmak için okuyorsam ilk cümlesini okuyup konuyu anlayabilirim. Tabii bu kuralı bilen birisinin yazmış olması. Bu kural aslında evrensel bir kuraldır. Bütün dünyada hemen hemen bütün dillerde bir paragraftaki ilk cümle, bazen son cümle yani. Ender olarak ikinci cümle ama genellikle ilk cümle ana fikirdir. Bu hızlı okumanın bir, yani hızlı okumada bir ipucu. İşte okuduğumuz metindeki bir diğer ipucu, okuduğumuz metindeki diyelim şekiller, grafikler, tablolar, bunlar özet bilgilerdir. Biz bunları sadece bunlara bakarak da konuyu daha iyi ya da daha hızlı bir şekilde anlayabiliriz yani. Bunun yanında mesela özetler yine aynı şekilde hızlı okuma açısından. Yani özet ilk paragraf genellikle özettir ki ayrı özet olarak da verilebilir. Ve genellikle de bir metindeki son paragraf, sonuç kısmı yine özettir. Konuyu daha rahat, hızlı bir şekilde anlamak açısından yine bu özetler okunduğunda biz bunları daha kolay, daha hızlı bir şekilde okuyabiliriz. Tabii bunun dışında başka bazı teknikler de var. Yine uluslararası, yerli ve yabancı literatürde geçen çeşitli böyle hızlı okumayla ilgili bazı teknikler var. Bunlardan birisi işte bizim kısaca ISOAT adını verdiğimiz, yani tekniğin baş harflerinden oluşan bir kelime bu. I, S, O, A, T. Yani buradaki I, kitabı biz elimize aldığımızda onu hızlı bir şekilde şöyle bir bak 3-5 dakika başlıklar, alt başlıklar nedir? İnceliyoruz, bir gözden geçiriyoruz. Tabii ki ikinci kısımda S kısmı da yani o kitabı ne için okuyoruz? Kitapta konu bizim kafamızda bir takım sorular var. İşte o S sorular kısmı. O soruları cevaplamak için ya da o sorulara cevap bulmak için okuyoruz. Bunları da biz işte o başlıklar, alt başlıklara bakıp sadece o kısımları okuyarak geçme şeklinde yapabiliriz. Daha sonra anlama, mesela işte okuma, yani üçüncü harfimiz okuma, o kısımları okuyoruz ve daha sonra işte anlatma, anlama, yani nedir? Bizim kafamızdaki sorulara biz cevap bulabildik mi? O kısımlara bakıp onları bir test ediyoruz. T kısmı da zaten test etme. Yani buna benzer çeşitli literatürde örnekler var. Tabii burada özellikle üstünde durulması gereken bir önemli bir nokta anlama. Maalesef şimdi bu konuda yapılan bir takım çalışmalar var. Hatta bu çalışmalardan işte bizim ülkemizde yapılan bir çalışmada Öğrencilere, lise öğrencilerine ve üniversite öğrencilerine kısa bir metin veriliyor. İşte yarım sayfalık ya da işte birkaç paragraflık bir metin. Şimdi bu metinin başlığı yok. Bu metnin başlığı ne olabilir diye muhtemel başlıklar var. Onları yazması isteniyor öğrencilerden. Öğrencilerden ya da araştırmanın yapıldığı sanırım, evet öğrencilerdi yani, evet. Lise öğrencilerinin %47'si yaklaşık. Üniversite öğrencilerinin de %17'si okuduğu parçaya uygun başlık koyamamış bu araştırma sonucunda. Bu aslında maalesef bizim işte ne kadar az okuduğumuzla ilgili önemli bir sonuç, önemli bir bulgu. Çünkü uygun başlık koyamaması o öğrencinin ya da araştırmaya katılan o öğrencinin onu anlamadığı anlamına geliyor. Lisede bakın %47 bu büyük bir rakam. Yani yaklaşık yarısı okuduğunu anlamıyor yani. Bu bulguya göre. Ve üniversitede de %17. Hadi lisede bir derece bu oran farklı etkiler düşünülerek kabul edilebilir ama üniversiteye gelmiş bir öğrenci ortalamanın üstü bir zekaya sahiptir. Yapılan araştırmalar bunu gösteriyor. Yani psikoloji alanından bir hoca olarak da bunu çeşitli şekillerde zaten ele alıyoruz. Ve üniversiteye gelmiş bir öğrencinin şimdi bir sınıfta desek ki yani 5'te biri işte 50 kişilik sınıfa 10 taneniz okuduğunu anlamıyor desek bunu kimse kabul etmez. Ama araştırma sonucunda bu çıkıyor. %17 yani. İşte bunun temelinde o başta vurguladığım yani hızlı, etkin okumayı bilmemek ve en önemlisi tabii ki yeterince okumamak var. Çünkü başta da vurgulamıştım. İnsan okudukça öğrenme tanımayla bağlantılıdır. Tanıma öğrenmenin birinci aşamasıdır. Ne kadar tabii ki anlama açısından baktığımızda birinci aşama tanıma. Ne kadar çok kelime bilirse kişi o kadar çok tanıdığı, bildiği kelime vardır ve okuması da ona göre daha hızlı olur. O yüzden yeni karşılaştığımız bir kelimeyi okurken ilk anda hatta telaffuz ederken zorlanırız. Ama bir süre sonra onu daha rahat ifade ederiz tanıdıktan sonra. İnsan bildiği kelime oranında düşünür. Ne kadar çok kelime biliyorsa o kadar geniş kapsamlı düşünür. Ne kadar çok az ya da ne kadar az kelime biliyorsa o kadar dar düşünür. Dolayısıyla anlama da ona göre olur. O yüzden her şeyin özellikle bu noktada temeli etkin okuma için temel çok okuma.
Özellikle burada Kütüphaneler Haftası'nda bu konuyu vurgulamak lazım. O yüzden böyle bir konuşma yapmayı planladım. Teşekkür ederim bana bu fırsatı verdiğiniz için. İnşallah bu konuşmamızın bir etkisi olur.
Biz teşekkür ederiz hocam katıldığınız için.
Sağ olun. Teşekkür ederim.